Bu hareketin zor kısmı direnç bandını dizimize sürekli içeri doğru çekiyor olması. Ancak hareketteki temel amaç da bu zaten. Dizin içeri kaymasını ne olursa olsun önlemeli, hareketi o şekilde sürdürmeliyiz. Bu egzersizde adımları geniş ve sağlam attığınızdan, omurgayı da dik tuttuğunuzdan lütfen emin olun. Hareketi bu şekilde sürdürmeye çalışın. Burada adımı yana atarken adımınızı gereğinden fazla açmaktan kaçının. Adımı topladıktan sonraki diz çekiş ve sıçrama hareketinin biraz patlayıcı gerçekleştirildiğinden emin olun. Hareket sırasında omurganın dik ve stabil kaldığından emin olun. Kolların yukarı kalktığında tam olarak başın üzerine yerleştiğine dikkat etmeniz gerekmekte. Hareket sırasında kalçanın ve omurganın gereksiz hareketlerinden kaçının. Hareketin sadece kollardan gerçekleştiğinden emin olun. Burada önemli olan core stabilizasyonunu sağlamak. Hareketi bu ölçülerde devam ettirmeye çalışın. Bu hareketi mümkün olduğunca patlayıcı bir şekilde uygulamanız gerekmekte. Gördüğünüz gibi bir rotasyon var. Rotasyonu mümkün olduğunca kuvvetli bir şekilde gerçekleştirip kolunuzu veya sizin varyasyonunuzda raketi kuvvetle salladığınızdan emin olun. Burada dikkat edilmesi gereken şey banttan gelen direncin sürekli aktif tutulması. Hareketin son noktasına kadar ilerleyin ama bu sırada mutlaka formunuzu korumaya çalışın. Bu egzersizde dengeli duruş yani frenleme becerimizi geliştirmeye odaklanacağız. Dikkat edilmesi gereken şey hareketin başlangıç kısmında bandın gergin, hareketin bitiş kısmında ise bandın biraz daha gevşek olması. Düştükten sonra dengenizi korumak için bir saniye beklediğinizden emin olun. Egzersiz sırasında bandın sürekli gergin olduğundan emin olun. Bu egzersizde bir tenis topu veya ona benzer bir ufak top kullanabilirsiniz. Hareket sırasında performansınız yüksek olmalı. Yani buradaki hedefiniz bu seriyi mümkün olduğunca çabuk bitirip başlangıç noktasına dönmek. Bir önceki egzersizdeki gibi burada da yüksek performans yani çabuk bitirmeyi amaçlıyoruz. Partneriniz topu yere bırakana kadar iki çizgi arasına gidip geliyorsunuz. Yere bırakılan topu mümkün olduğunca hızlı bir şekilde yakalayıp tekrar partnere verip başlangıç noktasına döndükten sonra aynı döngüyü tekrarlıyorsunuz. Partner topu istediği zaman istediği yere bırakabilir.
Burada hem yukarı hem ileri doğru bir sıçrama yapılmalı. Buradaki esas hedefimiz düştüğümüz zaman tek bacak üzerindeki dengeyi kontrollü bir şekilde sağlıyor oluşumuz. Hareket patlayıcı ancak bir o kadar da kontrollü olmalı. Çift ayak yere düştüğünüz zaman dengenizin bozulmadığından emin olun. Burada hedeflenen şey sıçradıktan sonra ilk düşüş anında hızlı bir tepki verip süratli bir koşuya geçiyor olmak. Koşunun mesafesi uzatılabilir. Burada dikkat edilmesi gereken iki nokta var. Birincisi kutudan veya yükseklikten yere düşer düşmez sıçrama yapmış olmak. İkincisi ise yere konma evresinde kontrollü ve dengeli bir hareket sağlamak. Hareket senkronize, akıcı ve kontrollü olmalıdır. Düşüşlerde beklemeden diğer harekete geçmeli ancak her düşüşte de kontrolünüzü ve dengenizi korumaya devam etmelisiniz. Burada hedeflenen ani yön değişimler sonrasında tenisteki split stance hareketini uygulamak. Dolayısıyla tekniği doğru uyguladığınızdan ve hareketin patlayıcı olduğundan emin olun.